Tampere'den herkese selamlar. Bugün bambaşka bir yerden size video çekmek istedim. Tabii ki daha öncesinde ben buradan geldim, geçtim. Ee, çocuklarımla konser izledim, ışık gösterisi izledim ama tabii yanımda çocuklar olduğu zaman video çekmiyorum, çekemiyorum daha doğrusu, o video bozuluyor. Ee, çok fazla edit gerektiren bir video oluyor ama e, daha o kadar <laughs> profesyonel değilim. Burası da tüm ülkelerde olduğu gibi Kilit Köprüsü. Burada insanlar gelip dileklerini tutup niyetlerini, aşklarını, sevgilerini, e, umutlarını, vaatlerini, sözlerini, yeniliklerini, her şeyini burada böyle kalpli kalpli kilitlerle anlatıyorlar. Bugün de yine oğluşum Hermes'le çıktım. Hani onu da dışarıdan mahrum etmek istemiyorum. Çünkü sosyalleşmesi de lazım. Hani kış ülkesi, e, sürekli evde de tutamıyorum. Evet, burada çevirmek isteyenler, anlamak isteyenler anlayabilir, yorumlayabilir. Yorumlarını videonun altına da yazabilir. Hava hep böyle. Hani bu aa yağmurlu, işte sisli, karanlık, daha aydınlanmamış değil. Burada artık böyle kapalı bir hava var. Telefonumu düşürmeden size şurayı çekebilir miyim? Bence çekebilirim ve çektim. Hermes'in de Mila'dan kalır hiçbir yanı yokmuş. Şu an lambayla savaş veriyor. Lambayı artık ne zannettiyse <laughs> şaşkın. Ya da onu suya düşecek tehlikede bir şey olarak da görmüş olabilir. Çünkü hala suyun içindeki lambalara tepki veriyor. Ya çok büyük bir şehir değil. Çok kalabalık bir nüfusu olan şehir değil. Ee, ama hani her bir sokakta ayrı bir e, tarih, her bir sokakta ayrı bir mimari, her bir sokakta farklı bir peyzaj. O yüzden e, Ve her yerini çekmek istiyorum, görmenizi istiyorum. Ve inanın aynı yerler, arada belki bir tane bina var ama birbirinden tamamen bambaşka ve farklı. Sanki şehrin bambaşka bir yanına, yönüne geçmiş gibi hissediyor insan. Çünkü sosyal kesim farklı, işte tiyatrolar, sinemalar başka bir yerde ama şehrin göbeğinde. İşte Latin dansları, hip hop dansları yapılan e, dans kurslarının olduğu yerler başka bir yerde. İşte buz hokeyiydi, sporlar bambaşka yerde. Kafeteryalar, restoranlar birbirinden ayrı bambaşka yerlerde. Ama hepsi de merkezde, hepsi de ortada. Hepsinin de görünümü çok farklı. Bakın biraz önce diğer taraftan ben burayı çektim. Yüksekteydim. Ama onun o görünüşü farklı, bu görünüşü farklı. Doğa temiz, insanlar temiz. Bazıları pis tabii ki. Yani ben tüm Finliler temiz demiyorum ve diyemiyorum. Yani pisi de var. Yalan değil. Baya baya yani kadın erkek ayırt etmeden çok sağlam pis olanları da var. Gördük. Şöyle bir durum. Ee, bizler Finlandiya'ya göre Türklerden bahsediyorum yani. Türkiye çok modern. Biz moderniz. Evet, burası bir Avrupa olabilir. Ama e, Türkiye'nin modernlikte, metropollükte çok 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 gerisindeler. Giyim olsun, e, yaşam şekli olsun. İnsanlar teknolojiye kendilerini kaptırmamışlar. Hani biz sürekli özene, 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 özene öyle bir ilerlemişiz ki adapte olmadan öyle bir ilerlemişiz ki yani iPhone on beş Pro Max, iPhone on altı Pro Max, iPhone on altı burada hiçbir önemi yok. Ben de bu ülkeye ilk geldiğimde ucuz diye direkt iPhone'umu burada yenilemiştim. Tatile gelmiştim o zaman, daha yaşamaya başlamamıştık. Turist olarak geliyorduk. Dönerken almıştım. Aa, çok ucuz diye. Yani inanın insanlar şunu düşünüyor. Yani burada bir iPhone, bir araba parası ne gerek var diyorlar ve Android'de çok mutlular. Yani büyük bir ihtimalle Arven e, tam okuluna başladığında kendi telefonumu verip e, ben de Android'e döneceğim.
Özenti bir ülke değil. Görmemiş bir ülke değil. Her şeyi yavaş yavaş yaşıyorlar. Diğer ülkelerden bize ne diyorlar yani, ne yaparsa yapsın. Çin ne bulursa bulsun, Amerika ne üretirse üretsin. Biz Finiz diyorlar. Standartlarımız bu. Standartlarının dışına da pek çıkmayı sevmiyorlar. Buradan galiba bambaşka bir yere çıkacağız. Ama nereye çıkacağız ben de bilmiyorum. Çünkü buraya gerçekten ilk defa gireceğim. Ha, bu ülkede yaşamayı düşünüyorsanız, çalışmayı düşünüyorsanız hani videoda etrafa bakabilirsiniz. Görebilirsiniz. Burada öyle çok jungle jungle, jungle jungle e, dükkanlar, mağazalar yok. Çok değişik bir yere geldim. Ben de sonra araştıracağım. Burayı yeni görüyorum. Burası yine bir iş merkezlerinin olduğu yer. Kello Portinkatu Tamperen Oikeustalo. Oikeustalo. Gerçekten ne demek acaba? Ya da içeride ne var? Bunlara bakacağız, araştıracağız. Videomuzu burada sonlandıralım derken yeni bir şey daha gördüm. Orayı da göstereyim size. Yani Tampere'ye gelenler olursa mimarilerden, merkezden, köprünün üst tarafından yürüdüklerinde buraya çıkabilirler. Burada bir alışveriş merkezi var. Suomen Pel Museo. Aa, müze. Hmm.
Evet, burada müzeler var. Evet arkadaşlar, ben burası için size ayrı bir çekim yapacağım. Burayı böyle özen, ya özenmeden çekmiyorum. İnanın elimde <laughs> eldiven yok. Bir elimde Hermes, bir elimde telefon. Kafamdaki bere kaymış, kulaklığım biri düştü düşecek. Özenmiyor değilim. Değer veriyorum videolarıma. Ama burayı daha güzel çekmek, daha güzel anlatmak istiyorum. Vapriikki. İlk defa görüyorum. Gerçekten. Karşıda Särkänniemi. Burayı ilk defa görmekteyim. Bir burayı gezelim bakalım. Pellavalikan Polku diyor. Buraya bir bakalım. Burası neymiş? Hoşçakalın.